Çok azdılar. Sadece üç yüz kişiydiler. Ama yürekleri güçlüydü. Ruhları ise korkusuz. Yetenekleri efsaneydi. Hayranlıkla fısıldanırdı. Her savaşçı kendi sanatının ustasıydı. Kılıçları gümüş şimşekler gibi dans ederdi. Hızlı ve ölümcül. Okları yaylarından fırlardı. Bir kalp atışı kadar isabetli. Mızrakları kusursuz, acımasız bir isabetle vururdu. Sayısız yıl boyunca eğitim yapmışlardı. Omuz omuza, hareketleri birbiriyle uyumluydu. Tek bir ölümcül amaç için. Yaklaşan fırtınaya karşı bir kalkandılar. Bağları ateşle dövülmüştü, kırılmazdı. Onlar yoldaştan da öteydiler. Onlar bir aileydi. Yeminle ve sevgiyle bağlı kardeşlerdi. Ölümle defalarca yüzleşmişlerdi ve gülmüşlerdi. Hayatlarını birbirlerine emanet ederlerdi. Tamamen. Bu güven onların en keskin silahıydı. En güçlü zırhlarıydı. Parçalanamazdı, eğilmezdi. Evleri için savaştılar, çocukları için, anıları için savaştılar ve gelecek için, özgür yaşama hakları için savaştılar. Liderleri Kaptan Arion'du. Sessiz bir güce sahip bir adamdı. Gözleri keskindi, hiçbir şeyi kaçırmazdı. Savaş taktiklerinde ve insanları tanımada bilgeydi. Toprakları iyi bilirdi. Her taşı, her gölgeyi, savaşçılarını tanırdı. Umutlarını, korkularını, şüphelerini anlardı. Ama cesaretlerini paylaşırdı. Onlara ayağa kalkmaları, daha fazlası olmaları için ilham verirdi. Bir planı vardı. Umutsuz, cüretkar bir plan. Bu onların tek şansıydı. Son direnişleriydi. Şansları imkansız gibiydi. Bunu çok iyi biliyordu. Yılan dişi geçidinde duruyorlardı. Dar bir geçitti. İki yanda yüksek dağlar yükseliyordu. Taş devler gibi. Arazi onların sessiz müttefikiydi. Ölümcül bir dosttu. Burası bir darboğazdı. Doğal bir kaleydi. Burada sayıca üstünlük daha az şey ifade edecekti. Çok daha az. Günün sonucunu yetenek ve cesaret belirleyecekti. Beklediler. Hava ağırdı. Korkuyla doluydu. Sessizlik bir davuldu. Yavaş bir ritimle vuruyordu. Hazırdılar. Kararlılıkları kesindi. Kırılmayacaklardı. Teslim olmayacaklardı. Düşman ufukta belirdi. Kara bir leke gibi. Devasa bir güruh. bin beş yüz kişiydiler. Geliyorlardı. Onlar yağmacılardı. İsimleri bir lanet gibiydi. Şöhretleri dehşet üzerine kuruluydu. Ve kan üzerine. Kara güneş sancağı altında yürüyorlardı. Umutsuzluğun bir sembolüydü. Zırhları yıldızsız bir gecenin rengindeydi. Yüzleri sertti. Acımasız çizgilerle belirlenmişti. Sadece ezici güce inanırlardı. Yıkıma. Karşılarında durmaya cüret eden herkesi ezerlerdi. Sadece sayıları bile bir silahtı. Boğucu bir dalga gibi. Bu korkunç orduyu General Warlock yönetiyordu. Acımasızdı. Hırs ve nefretle yanıp tutuşan bir adamdı. Kolay ve çabuk bir zafer bekliyordu. Her zaman olduğu gibi. Bu küçük birliği düşününce küçümseyerek güldü. Onları böcek gibi görüyordu. Ayaklarının altında ezileceklerdi. Küçük bir gecikme, kısa, kanlı bir kesinti. Onların ruhunu küçümsemişti, iradelerini. Bu kibri onun ölümcül hatası olacaktı. Sonu olacaktı. Lejyonuna ileri emrini verdi. Vadiye doğru. İlerleyişleriyle yer sarsılıyor gibiydi.
Yağmacılar vadi tabanını doldurmaya başladı. Sayıları sonsuza dek uzanıyor gibiydi. Bitmek bilmeyen, karanlık çelikten bir nehir, kötülükten bir sel. Savaş davulları vahşi bir ritimle vuruyordu. Alçak ve derinden. Ses dağ duvarlarından yankılanıyordu. Bir tehdit, ruhları kırmak için tasarlanmıştı. Dehşet saçmak için, gelecek acının bir vaadiydi. Ama üç yüzler dimdik duruyordu, kıpırdamadan, sessizce. Kalpleri meydan okuyan düzenli bir nabızla atıyordu. Yılmayacaklardı, kaçmayacaklardı. Arion onların yaklaşmasını izledi. Yüzü bir maske gibiydi. Hiç korku göstermedi. Şüpheye dair en ufak bir ipucu bile yoktu. Sakin bakışları savaşçıları için bir merhem gibiydi. Bu alanı büyük bir dikkatle seçmişti. Dar geçit şimdi onların avantajı olacaktı. Düşmanı bir dar boğaza sokacaktı. Sayıca üstünlükleri bir zayıflığa dönüşecekti. Bir tuzağa sıkışacaklardı. Kafaları karışacaktı. Saldırıya açık olacaklardı. Plan basitti, acımasızdı, gerekliydi. Sahne hazırdı. Çeneler yakında kapanacaktı. Yağmacıların ilk dalgası saldırdı. Bir kükreme koptu. Kana susamış savaş naralarını attılar. Öfke dolu, geçidin dar ağzına hücum ettiler. Arion elini kaldırdı. Sonra hızla indirdi. Oklar uçuştu. Ölümcül ani bir fırtına, hızlı ve sessiz. Yağmacıların ön safları tökezledi, düştüler. Birçoğu delinmişti. Acı çığlıkları havayı doldurdu. Ama daha fazlası gelmeye devam etti. Ölülerinin üzerinden ittirerek. Acımasızdılar. Vorlag'ın zalim sesiyle hareket ediyorlardı. Çeliğin çeliğe vuruşunun keskin şarkısı başladı. Üç yüzler soğuk bir kesinlikle savaştı. Ustalıkla. Kayalık araziyi kendi avantajlarına kullandılar. Tek bir korkunç varlık gibi hareket ettiler. Kalkan duvarları oluştu. Tahta ve demirden bir engel, mızraklar saplandı. Ete ulaşıyor, kan akıtıyordu. Kılıçlar parladı. Savuşturuyor, vuruyor. Sürekli hareket halinde. Her savaşçı yerini biliyordu. Hayati rolünü. Birbirlerini korudular. Sırt sırta savaştılar. Yağmacılar sertçe yüklendi. Acımasız ezici bir güç. Ama hat dayandı. Yılan dişi geçidi dayandı. Geçit korkunç bir sunağa dönüştü. Kızıla boyanmıştı. Saatler yavaşça ilerledi. Güneş yükseldi. Sonra alçalmaya başladı. Savaş durmaksızın devam etti. Bir kaos kasırgası. Üç yüzler yoruluyordu. Kolları bacakları ağırlaşmıştı. Az sayıları dinlenme olmadığı anlamına geliyordu. Mola yoktu. Her kayıp kalbe saplanan bir hançer gibiydi. Derinden hissediliyordu. Ter gözlerini yakıyordu. Kir ve kanla karışmıştı. Kasları isyan edercesine ağrıyordu. Yaraları ateş gibi yanıyordu. Ama pes etmediler. Teslim olmayacaklardı. Köşeye sıkışmış kurtların umutsuz öfkesiyle savaştılar. Sevdiklerinin yüzlerini gördüler, zihinlerinde. Bu görüntü onlara güç verdi. Savaşlarını körükledi. Arion bir kasırga gibiydi. Kaosun içinde bir yol gösterici. En ön safta savaşıyordu. Kılıcı bir bulanıklıktı. Yorgun askerlerini topladı. Sesi güçlüydü. Keskin gözleri zayıflıkları fark etti. Düşman hatlarındaki açıkları küçük, hızlı geri çekilmeler emretti. Onları içeri çekerek, hevesli yağmacıları ölüm bölgesine daha derine çekti. Tuzağın bekleyen çenelerine daha derine.
Yağmacılar hayal kırıklığına uğradı. Kayıpları ağırdı, ilerleyişleri yavaşlamıştı. Sonra durdu. Sıkışıp kalmışlardı. General Vorlak uzaktan izliyordu. Yüzü öfkeyle kararmıştı. Daha fazla asker gönderdi. Bunun bitmesini istiyordu. Hemen. Güneş alçaldı. Gökyüzünü kanla boyuyordu. Uzun karanlık gölgeler dar geçide yayıldı. Yağmacılar tükenmişti. Moralleri bozuluyordu. İlk baştaki kibirli özgüvenleri yok olmuştu. Çoktan gitmişti. Artık birey olarak savaşıyorlardı. Bir ordu olarak değil. Üç yüzler hırpalanmış olsalar da hala bir bütündü. Hırpalanmış, kanıyorlardı. Ama iradeleri kırılmamıştı, sapasağlamdı. İçlerindeki ateş kirin acının arasından parlıyordu. Küçük bir umut kıvılcımı titremeye başladı. Sonra büyüdü. Gidişatın değiştiğini hissedebiliyorlardı. Yavaşça, kesinlikle. Arion anını gördü. Mükemmel, geçici bir şans. Yağmacılar sıkıca bir araya toplanmıştı. Düzensizdiler, tuzağa düşmüşlerdi. Borazanını kaldırdı, işareti verdi. Tek, net bir nota savaşın gürültüsünü kesti. Gizlenmiş savaşçılar, onun küçük ama hayati yedek birliği harekete geçti. Kaya kaymasını başlattılar. Çok önceden hazırlanmıştı. Yukarıdaki yamaçlardan devasa kayalar düştü. Gürleyerek indiler. Geçidin arkasını kapatarak. Yağmacılar tamamen tuzağa düşmüştü. Artık kaçış yoktu. Soğuk ve keskin bir panik saflarına yayıldı. Düşen kayalarla boyun eğmeyen çelik arasında kalmışlardı. Üç yüzler ani avantajlarını sonuna kadar kullandı. Sertçe. Yeni, vahşi bir enerjiyle saldırdılar. Son bir hücum. Zaferin tadını alabiliyorlardı. Çok yakındı. Çok yakın. Yağmacılar dağıldı. Hatları parçalandı. Cesaretleri tükendi. Kaçmaya çalıştılar. Koşmaya. Bir şekilde saklanmaya. Ama gidecek hiçbir yer yoktu. Güvenliğe giden bir yol yoktu. Bazıları silahlarını attı, teslim oldular yalvararak. Diğerleri mahkum adamların çaresiziyle savaşmaya devam etti. Ama iradeleri gitmişti. Orduları yok edilmişti. Disiplinli savaşçılar onları hızla biçti. Savaş şok edici, baş döndürücü bir bozguna dönüştü. Zafer, tüm zorluklara rağmen, tüm mantığa aykırı. Üç yüzler ayaktaydı. Hırpalanmış, tükenmiş. Ama muzaffer, yılan dişi geçidi düşmüş düşmanlarla doluydu. Nefret edilen kara güneş sancağı çiğnenmişti, kirletilmişti. Güçlü yağmacılar kırılmıştı, tamamen yenilmişlerdi, yok olmuşlardı. Üç yüzlerden hayatta kalanlar tezahürat yaptı. Kısık bir sesle, düzensiz, yorgun bir sesti. Ama saf bir zaferin tezahüratıydı. İmkansızı başarmışlardı. Geçidi tutmuşlardı. Cesaretleri, yetenekleri, bağları topraklarını kurtarmıştı. Onların inanılmaz hikayesi sonsuza dek şarkılarda söylenecekti. Efsaneleri artık taşa kazınmıştı ve hafızalara.